Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz. Zaten videoyu biliyorsunuz, beni izleyenler de biliyor. Bu oyunun da nasıl oynandığını biliyorsunuz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu oyunu seviyorum ha. Aha, ortasında başlattı bizi. Gol yiyerek mi başladım ben? Hangi takımdayım? Güzel. Vuruşum iyi mi? İyi. Gol mü? Gol mü? Yazdı mı? Yazdık tabii. Hadi yavrum. Gelir mi top? Gelir. Kurtarmaya çalıştım ama olmadı. Bu nasıl bir etiket oğlum? Bu alttaki etiketler benim bildiğim kadarıyla çok hani oynayan, iyi oynayanlara veriliyor galiba. Adam hiçbir şey yapmıyor oğlum. Eğleniyor arkada. Ben gol atıyorum. Oy, nasıl vurmuşum lan? Oy. Felaket. Felaket, felaket. Vururlar mı lan? Ne yapıyorsunuz oğlum? Öldür, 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 öldür beni. Heh. Tamam. Ben de. Ben de, ben de. Gelir mi o gol? Gelmedi, gelmedi, gelmedi. Kanka be. İyi zıplamış. <gasps> Oğlum tutarmışız lan. Çaresizce ellerimden kaymış. Kışla vur, kışla vur. Aferin. Onlar vurabilecek mi? Vuramayacak tabii. Aferin. İyi koymuş ha. Bak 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 bak. Hesap makinesi var bunda da. 3'e 3 güzel gidiyoruz. Bunlar ilk... Ay, benim kanatlar kalkıyor lan.
Gol. Dümdüz gol kanka ya. Birazcık uğraşsaydınız be. Bak şimdi. O vursun. Gol olur mu? Olur mu? Olur be. Daha yeni başladık. Isınıyoruz. 4-4. Çekişmeli gidiyor ama. Hadi bebeğim. Bunlar vurur mu topa? Vururlar diye düşünüyorum. Şöyle geriden gelelim. Kanka bu kalecilik bana göre değil. Bu nasıl bir efekt lan? Oğlum baksana. Yetişemiyor bu. Şu efekti çok beğendim. İzleyelim kanka. Ben geliyorum. Topa vuruyorum. Mal ettim onları. Gol. Bak bunlar da zıplayamıyor. Demek ki belli bir seviye var. İyi zıplayıp topa vurmak o kadar kolay değil demek ki. Ananı satayım. Oy. Yedik zannettim. Yemin ediyorum yedik zannettim ama gol attım. Bak bak burada dedim ki başlar lan dedim. Gol yiyeceğiz zaten. Öylesine vurmuştum. İyi oldu bak. Gol attım. Yine aynısını yapacağım. Şöyle duracağım. O ne lan? Ne oluyor lan oğlum? Sakin lan. Geliyor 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 geliyor. Heh. Satayım dur. Sakin. Ananı satayım ya. Bu nesiydim lan? Gerçi çok da zıplayamamışım ki. Azıcık uğraşsaydım, ön kaldırsaydım. At bakalım. Bizim çocuk da iyi atıyor ha. O top geri geri geldi. Kanka gol yedik. Ya bacım nasıl bir oyun ya? Oğlum bunlar ultra iyiler bence.
Kit diyorlar. Ne deniyordu lan? Bak şimdi kesin ortasına başlatacak oyunu beni. Böyle hızlı başlatıyorsa oyunun ya ortası. Başı olmuyor çünkü böylelerinde. Hep ortasına başlatıyor. Allah Allah. Sıfır maç bazen çok nadir oynuyor. Vurdum ona. Bak hiç gol olur diye vurmadım ha. Bak nasıl gidiyor top. Uy. Hiç gol olur diye de vurmadım yani. Öylesine dedim biraz kurtarış yapayım. Ya bunu ben ne yapayım şimdi? Sövmeyeyim mi daha ne yapayım ya? Kanka ben o topu tutacaktım ya. <laughs> Ben vuracağım. Ben vuracağım. Düş, düş. Düş. Bebeğimsin. Bak bak. Erkek. Gidişe bak bak. Nasıl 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 nasıl? Çok iyi vurmuşum lan. Kaç golüm var? 2. Gelir mi top? Gelir. Kurtarış yapalım da biraz level atlayalım. Vur ona kanka. <laughs> Yetişemedim ama. Bana gelir mi? Gelir mi? Ya güvendim kendime ya. O kadar. Vuramadım. Bak. Taktik iyi de geliştirmek lazım. Heh, ben de. Bak. Sol. Sağ. Aa, bu sefer olmadı. Kanka tutar mısın? Tutarsın kanka. Sen de o cevher ben gördüm zaten. Ama onlar da tutuyormuş. Vurur mu? Vuramadı. Kanka aşağı in, <laughs> aşağı in. Yukarıda ne işin var? Oğlum güzel vuruyoruz ha. Bak bak. Top gelmiş bize. Sekmiş. Tutamamışlar, gol. Çekilseniz ya. <laughs> Dümdüz vuracak bu ya. Beni öldürsene. Heh.
Taktik maktik yok kanka. Var. İşte bu. Sen zahmet etme kardeş. Ben gol atarım senin yerine kardeş. Bak bak. Bak. Bak bak. O gol oluyordu çünkü. Of. Bak ya. 4-2. Bunlar hızlı vurur. Normalde taktiğim var benim de bunlar vuruyor topa. Salak lan bu. Topa vuramadı lan salak. <laughs> Lan gol yedik sanıyordum. Öleyim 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 daha iyi. Hayır öl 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 öl. Kanka bunu da tutarsın ya. İlk baş taktiği yapamadım, sonra salak saçma şeyler yaptım ya. Sen vur kanka. Vur vur. Gelir mi bana? Tamam ben de sakin. Sakin ben de gol mü? Gol mü? Gol mü? Ağlara astım. İzleyelim. Bak gelmişim. Çocuk vuramadı. Ben vurdum. Tamam mı? Neler oluyor hayatta? <laughs> Hadi bakayım. 5-3. Saçlarım da bozuldu ya. O kadar stres. Hadi yavrum hadi. Olur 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 olur. Ben vurmasam da olur ama sen vurursan da güzel olur. Felaket. Felaket felaket. Ay bam. Son bir. Son bir gol. Atarsak çok iyi olur. Vurun lan. Hadi. Ben de vuruyormuşum lan o topa. Gol mü? Gol. Bu kadardı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.